Selamünaleyküm arkadaşlar. Biliyorsunuz ki ben evlilik yoluyla geldim. 18 gün oldu bugün. Haftaya oturum başvurusunda bulunacağız. Arkadaşım da benimle aynı geldi. 3 yıllık oturum almış. Benden 15 gün önce gelmişti. Ben de büyük bir ihtimalle 3 yıllık oturum alacağım. İşte işe başlayacağım hemen ardından. Böyle 2000-3000 euroya ne araba alabiliriz, onlara bakacağız. Hem de genel araba fiyatlarını videosunu çekeceğiz. Burada araba şart arkadaşlar. Ehliyeti de bir an önce yenilemem lazım. 6 ay kullanabiliyorum. Bakalım araba fiyatları ne kadar. Şimdilik bir 2-3 bin euroluk böyle Golf olur. BMW 118'ler var, bilirsiniz, bilmiyorum. İşte 2000 euro, 3000 euro. Yani gene de güzel arabalar var. 2007-2008 model. Ve onlara bakacağız. Onların videosunu çekeceğiz. Görüşürüz arkadaşlar. 7 kilometrelik bir uzaklıktaki şehre geldik arkadaşlar. Yani buralar kasaba, ilçe. Ama ben büyük şehirlerden daha çok seviyorum böyle yerleri. Daha evleri daha güzel oluyor. Küçük, bahçeli. Evet, yakıt fiyatlarına bakalım. Evet arkadaşlar, şimdi ikinci el bayine geldik. Burada genelde 1-2 yaş arabalar var. Ama burası hep Opel genelde. Şimdi fiyatlarına bakalım. Sonra başka yere gideceğiz. Karışık araba satan yer varsa oraya gideceğiz bakalım. Şimdi fiyatları görelim. Arkadaşlar, burada Ram Dodge herhalde bu. Evet, Dodge. Fiyatta 35 bin euro, 200 euro taksitle. Bu Türkiye'de fiyatı nedir acaba bilmiyorum. Şimdi burada Opel'in arabası var. 2020 model. 1200 motor, benzinli, 21.000 euro. 2020 model. Ha, bu da Opel'in arabası. Opel Grandland X 1.6 motor, 25.000 euro. 2020 model. 1.6 motor, benzinli.
Bunun fiyatı yazmıyor. Evet, bir tane Corsa var. E120 2019 model 47 binde arkadaşlar, benzinli. Fiyat 11.000 euro. Yani ben düz söylüyorum fiyatlarını. Ah, rengi çok güzelmiş. Opel Corsa F Edition 14.900, 15.000 euro. 2021 model 25.000'de arkadaşlar. İçini çekebiliyor muyuz? Evet. İçi de böyle. Burada da aynı araba var. Bu da 12.900 euro. Bu da 13.000 euro. Evet, şurada Crossland X var. Bunun fiyatına bakalım. 2019 model 30.000'de 18.000 euro arkadaşlar. 18.500 euro benzinli. Yani dizel. Ya şunlar çok hoş arabalar. İçleri de çok güzel arkadaşlar. Bunların fiyatları da 2021 model 17.000 kilometrede 16.000 euro, 16.500 euro. Bunları taksitle de alabiliyorsunuz arkadaşlar. Tahminim 100, 150, 200. Burada yazıyor mu? Maksimum 250 euro taksitle alabiliyorsunuz bunları. Evet, burada Opel'in bir arabası daha var. Crossland X 82 PC benzinli 34.000'de arkadaşlar, 13.000 euro. Şuraya bakalım. Evet, burada genelde hep Opel arabalar var. Yani fiyatlarını az çok. Şurada bir tane Kia'nın arabası var. Muhteşem. Satlık değil herhalde bu. Ya baksanıza arkadaşlar. Bilmiyorum Türkiye'de var mı bundan. Muhteşem. Yani arabayı o kadar güzel yapmışlar ki. Bilmiyorum. Evet, buradan çekeceğimiz video bu kadar arkadaşlar. Sonra başka yerlere gideceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi Ford ikinci el bayine geldik. Ford Mustang. Bak, 61.850 euro. Türkiye'de fiyatı ne kadar bilmiyorum. Ama muhteşem bir araba. Şu da eşimin arabası GT. Evet, bunların fiyatlarına bakalım. Ford EcoSport 26.000 euro.
Burada ben göremedim modelini. 2023 Mart. Evet, Ford Puma 25.000 euro. 2022 model 12. ayda trafiğe çıkmış. 2023 yani. Ford Focus 28.000 euro. 2021 model 64.000'de. Ford Mustang 300 PC 62.600 euro. 2023 Mart ayı arkadaşlar. Ford Kuga 28.000 euro. 2020 model 11. ay çıkmış. Burada bu da Ford Kuga 43.000 euro. Arkadaşlar 13.000 euro peşinat, geri kalan taksitle diyor herhalde burada. Evet. Yani genelde Ford ve şu Fiesta'lara bakalım. Burada Focus var 15.850 euro. 2017 model 44.000'de. Ford Fiesta 27.000 euro. Model neyse ben göremedim ama bunların içini merak ediyorum ben. Evet, içleri de güzelmiş. Ford Fiesta Titanium 2020 12. ay 17.450 euro. Benzinli. Bu da Fiesta 21.000 euro, 22.000 diyelim. 2022 Ocak ayı 80.000'de. İnternet 9 kilometre 12.000. Yanlış söylemişim az önceki arabalar arkadaşlar. 12.000 kilometrede. Ford Fiesta Aktive 60.000 kilometre 2020. Heh, şurada da Citroen C4 Cactus 17.950 euro. 2020 model, 2800 kilometredeymiş. Kilometresi de çok düşük. Ah, bir tane Renault var. Renault Clio 5 Touring 2021 11. ay trafiğe çıkışı, 9800 kilometrede, benzinli, 15.400 euro. Evet. Bu kadar arkadaşlar. Burada ekleyelim.